Gel. Gel.
Ne güzel habitat. Ah, sen gerçekten değişmişsin. Köpeklere yemek vermek ha? Ah.
Sobelendik yine. Ne yapıyorsun burada?
Seni arıyordum. Kanlıca'ya gittim.
Yoğurt mu çekti canın?
Mihrabat korusun.
Hayırdır? Niye gittin Mihrabat korusuna durup dururken?
Ateş beş yıl sonra bugün karşına çıkmam planlı değil. Biliyorsun, değil mi?
Niye, ne var ki bugün? Özel bir gün mü?
Ha. İyi. Peki öyle olsun.
Tesadüf diyorsun yani.
Evet, tesadüf.
Hayatta tesadüf yoktur.
Ve herkes yalan söyler. Senin hayatının özeti iki cümle. Öyle değil mi? Ama beni iyi dinle çünkü yalan söylemiyorum. Ben çok uzun zamandır düşünüyordum seni görmeyi. Metin için. Ama korkuyordum. Zaten korktuğum gibi de oldu. Metin dün çok fenalaştı. Diğerlerinden daha ağırdı. Ben de artık tutamadım kendimi. Topladım cesaretimi, çıktım karşına. Ve evet, bana evlenme teklif ettiğin gün. Yani anlayacağın gerçekten tesadüf. Güzel bir gündü. Değil mi?
Berbat. Berbat bir gündü.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim ama o kadar da önemli değil demiştin.
Hala öyle düşünüyorum.
En çok o halini seviyordum. Ne yapacağını bilemediğin halini. O kadar az oluyordu ki.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim ama o kadar da önemli değil. Kocanı tedavi etmeyeceğim. Benden böyle bir şey istemeye hakkın yok.
Biliyorum. Ama başka çarem de yok.
Buradan kalktın ta Kanlıca'ya gittin ha. Gitmişken bir de yoğurt yeseydin bari.
Evet gittim, ne var? Orası çok özel bir yer benim için. O günü sen bile alamazsın benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.